Sayın izleyiciler, Hatay Reyhanlı ilçesinde Kara Süleymanlı köyümüz tüm şehir yasasıyla Kara Süleymanlı Mahallesi'ne dönüştü. Kara Süleymanlı Mahallesi'nde otuz Mart iki bin on dört günü yapılan mahalli idareler seçimlerinde adaysız olarak muhtar seçilen Mehmet Hatipoğlu ile röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Sayın Süleyman Bey. Neriman Hanım da siz de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, köyümüze şeref verdiniz.
Teşekkür ederiz efendim. Efendim şimdi bu tüm şehir yasasıyla mahalleye dönüşen köyleri ziyaret ettiğimizde hizmetlerin tamamlanmadığını görüyoruz. Burada da hizmetlerin yapılıp yapılmadığını Büyükşehir Belediye Başkanı ve Reyhanlı Belediye Başkanı dikkatine ve diğer kamu görevlilerinin dikkatini sunmak üzere sizlere soruyoruz. Altyapı, kanalizasyon yapıldı mı efendim?
Efendim, e, altyapı kanalizasyon halen daha yapılmadı. Herhangi bir e, bir şey yapılmadı. Herhangi bir ölçüm veya diyelim alt e, yapısı e, köyümün daha halen duruyor. Köy e, statüsünde, mahalle statüsünde değildir. Ama bunun da e, gerekir ise ben bunu da e, Sayın e, Kaymakamımla görüştüm. E, dere ıslahı var bizim köyde. Çok sivrisinek larvası e, yapıyor ve sinekle mücadele, sivrisinekle mücadele, mücadelede Sayın e, ilçe başkanım, e, diyorum ilçe belediye başkanım Hüseyin Şan verdi.
Evet. Evet.
E, haftada bir gönderiyor sağ olsun ama bu çare olmuyor. Bunun kökten temizlenmesi, derenin ıslahı için e, ne gerekiyorsa ben Sayın Kaymakam Bey'le görüştüm. Dedi bir dilekçeyle başvur. Geçen hafta biz görüştük.
Evet.
Bunu da artık Çevre e, Bakanlığı'na mı göndereceğiz? Yani bu dere e, ıslahı için e, herhangi bir yerden yardım al- almadık efendim.
Artık dere ıslahlarını da e, Büyükşehir Belediyesi yapması gerekti. Çünkü tüm şehir oldu biliyorsunuz. Yani kaymakamlığın elinde bir şey kalmadı ama belki devlet su işleri kanalıyla yapılabilir. Devlet su işleri kanalıyla efendim.
E, Devlet Su İşleri kanalıyla yapılabiliyor ise ben e, burası herhangi e, Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş Bey e, herhangi bir gezi gelip de köylere gezip mahallelere gezip veya e, bu tür çalışma yapmamıştır.
Müracaat edeceğiz efendim bu konularla ilgili. Geçen mesela Adana'nın Karataş ilçesinde de Orta Mahalle Muhtarı e, Ali Can Polat isimli arkadaşımız en üstte yayınladık. E, mahalle, merkez mahalle olmasına rağmen sazlık olmuş derenin içi.
Evet.
Kaymakamlığa gidiyorum diyor. Belediye yapacak, belediyeye gidiyorum, kaymakamlık yapacak diyor. Yani kim yapacak diye biz de onu yayınladık. E, bu konunun mutlaka biz çözüme kavuşmasını istiyoruz. Yani halk bu durumdan dolayı mağdur. Değil mi efendim?
Mağdur efendim, mağdur.
Yani bu hizmetler kim yapacaksa bunlar kanunla belirlenmesi lazım.
Ben de ma- doğru, doğru katılıyorum Süleyman Bey.
Evet.
E, artı benim burada e, Arter yollarımızın, arter yollarımız dediğimiz zaman e, burada Azgınlı, Karasüleymanlı, Uzunköy yani e, arasındaki arter yollarında asfaltlanması lazım ve en azından yama yapılması hiçbir yerden e, büyük boz.
Çok bozulmuş yolumuz. Gelirken gördüm.
Şimdi gene de gidip burada Kumlu arasındakini görürseniz hayret edersiniz.
Kırmızı çamur. Evet.
Neden hayret edersiniz? Çünkü e, bayağı çukurdur ve buradan gidilmeyecek durumdadır. Ne yazık ki e, Büyükşehir e, Belediye Başkanı bu yolları görmemektedir.
Evet.
Lütfen gelsin, görsün, gereğini yapmasını istiyoruz.
Onu resimleyeceğiz zaten. Ona da gönderiyoruz zaten Büyükşehir Belediyesi de. Mutlaka yani burası Reyhanlı'nın da en büyük köylerinden biriydi. Mahalle oldu değil mi efendim?
Bizim e, burası Karasüleymanlı, Uzunköy, Azgınlı, Batı ve Doğu Mahalle'den oluşan Reyhan'ın en büyük köylerinden biri. Nüfusumuz üç bin üç bin beş yüz nüfusuna mukabil bir köydür.
Seçmenimiz.
Seçmeniz bin iki yüz bin üç yüz civarı.
Evet. Kaç hane var toplamda bu beş mahallede efendim?
Hane, hane olarak e, beş yüz hane civarında.
beş yüz hane civarında.
Evet.
Evet sayın izleyiciler, gerçekten burası Türkiye'de birçok ilçenin nüfusundan fazla olan bir e, köydü, mahalle oldu. Çünkü neden? Sivas'ın Altınyayla ilçesinin iki bin nüfusu var. Ulaş ilçesinin iki bin dört yüz nüfusu var. Karaman'ın Ayrancı ilçesinin iki bin yüz nüfusu var. Sarıveliler'in üç bin iki yüz nüfusu var. Başyayla'nın bin sekiz yüz nüfusu var. Osmaniye Sumbas'ın iki bin nüfusu var. Burası birçok ilçeden nüfusu fazla olan bir köydü, mahalle oldu. Hizmet bekliyor değil mi efendim?
Evet, hizmet bekliyoruz.
Yani hizmet bekliyor. Bu saymış olduğumuz ilçelerde ne var? Kaymakam var, ilçe tarım var, ilçe aklımıza hangi de kurum geliyorsa hepsi var. Ancak burada hiçbir hizmet yok. Altyapı yapılmamış. Sokakların parke taşı tamamlanmamış değil mi efendim?
Tamamlanmamış efendim.
Evet. E, muhtarlık odamız, köy konağımız var mı?
Hayır.
Taziye evimiz, çocuk parkımız.
Hayır, yoktur. Yoktur efendim.
Evet sayın izleyiciler, yani burada hiçbir hizmet yapılmamış. Sanki burası, bu köy bugün kurulmuş bir köy gibi e, Türkiye'de hizmette unutulan bir e, köydü. Şimdi mahalle oldu tüm şehir yasasıyla Karasüleymanlı Mahallesi. İnşallah bu Mehmet Hatipoğlu muhtarımız zamanında bu eksik olan hizmetler tamamlanacak. Biz de bu hizmetlerin tamamlanması için e, her sayımızda bu mahallenin sorunlarını dile getireceğiz ve yetkililere de göndereceğiz. Evet muhtarım, burada seçim olmadı. Halk birlik ve beraberlik içerisinde sizi nasıl seçti efendim?
Evet. Ee, efendim bizim burası e, örnek bir köydür.
Evet.
Neden diyeceksiniz ki? Şimdi bizim e, Uzunköy Köyümüz mahalle oldu. Bu mahallemiz üç bin civarındaki olan nüfusumuza rağmen biz burada e, Batı Mahalle, Doğu Mahalle olan e, iki, e, iki büyüklerimiz, iki aşiret arasındaki olan e, tabii ki herhangi bir kargaşa sebep olmadan ve kardeşçe barış içinde yaşamamız için e, yirmi beş yıl önce olan e, olmuş olan büyüklerimizin sözünü tutarak gerek Batı Mahalle gerek Doğu Mahalle bir devre Batı Mahalle'de e, muhtarlık, azalar da buradan bir devrede Batı Mahalle'den Doğu Mahalle'den muhtarlar e, öbür tarafta şu anda ben Doğu Mahalle'den muhtar e, seçildim ve benim azalarım e, ba, e, Batı Mahalle'den ve ben bütün köy büyüklerime ben huzurunuzda teşekkür ediyorum. Böyle bir genelin, böyle bir e, böyle bir şeyin yapılmasına çok o sağla, evet, çok teşekkür ediyorum.
Birlik beraberliği sağlanmasından dolayı. Evet.
Çünkü bu birlik beraberliğimiz için, daim olması için bu gerektiğine inanıyorum.
Evet sayın izleyiciler, Türkiye'de bu otuz Mart iki bin on dört günü yapılan seçimlerde birçok yerde kan aktı. Şurada komşu Kırıkhan ilçesinde de Gölbaşı köyünde üç tane can gitti biliyorsunuz. Ee, yani muhtarlık seçimlerinde Diyarbakır'da, Şanlıurfa'da, Niğde'de, Ordu'da buna benzer olaylar oldu.
Evet, doğru, doğru.
Hatay merkezde oldu. Ee, sayın izleyiciler, yani biz e, öyle olumsuz olaylar olmasını istemiyoruz. Böyle bu Kara Süleymanlı'daki birlik, beraberliğin diğer, evet, örnek örnek köy olarak e, diğerlerine de örnek olmasını istiyoruz.
Örnekköy efendim, Örnekköy. Evet. Evet.
Örnek köy zaten örnek olmuş sayın izleyiciler. Evet muhtarım, bu eksik hizmetler e, yapılmalı diyoruz mutlaka. Arazi yollarımız ne durumda efendim?
Arazi yollarımız efendim, bu e, şu andaki bizim köy hizmetleri denilen bir e, köy hizmetleri denilen bizim şu anda büyükşehir devralmış durumdadır. Şimdi daha önce köy hizmetleri arazi arasındaki olan e, köy yollarının e, çakıllanıyordu. Şu anda be, e, arazi e, yollarının çakıllanmasını da rica ediyorum, talep ediyorum.
Evet. Evet. Arazi yolları mutlaka yapılmalı. Okulla ilgili sıkıntımız var mı efendim?
Şimdi efendim e, sağ olsun, e, sağ olsun hükümetimiz e, bu konuda bizim Bat, e, Azgınlı mahallemize ilk okul ilk defa oraya yapılıyor. Ben ben buradan Sayın e, Kaymakamıma, il, ilçe milli eğitime, il milli eğitime ve hükümetimize çok teşekkür ediyorum. Bize okul yapıyordur, ilkokulu yapıyordur, dört sınıf, e, dört sınıflık okulu yapıyordur. En azından bizim çocuklar Azgınlı Mahallesi'ndeki çocuklarımız e, Yani ilk öğrenimi orada kendi mahallesinde yapmaktadır. Uzunköy, Uzunköy Mahallesi'yle şimdiki hazır olan okulumuzla oran arası bin sekiz yüz metredir.
Evet.
Ölçük, ölçük çünkü raporlarımızda e, mevcuttur. Bunu da e, sağ olsunlar en kısa zamanda yapacaklarını söz verdiler ve e, ihale aşamasında olduğunu e, söyledi. Ben burada sizin huzurunda teşekkür ediyorum.
Evet. Evet muhtarım, bir de siz gelmenizi beklerken annenizle sohbet ettik. Dedi ki e, dün akşamdan beri elektrikler yokmuş.
Sayın e, Süleyman Bey, bu elektrikten çok muzdaribik. Neden diyeceksiniz ki? Şimdi te e, efendim e, nasıl Antakya'dan beri gelmiş olan köy arasındaki gelmiş olan hattının ve buraya gelene kadar di-, diyelim ki Antakya'da bir ufak bir arıza olduğu zaman ve ufak bir yağmur da olduğu zaman bur-, oradaki atınca bizim bütün köydeki şarteller atıyor, ana bina şartelleri. Burada e, elektriksiz kalıyor, kalıyoruz efendim. Bunu e, biz defalarca, defalarca ben bunu e, yerel e, bizim Kaymakam Bey'e ilettim ve bizim e, elektrik kurum müdürüne söylememe rağmen bunu halen bir hal çaresi bulunmadı. Ve şunu da e, tabii ki biz bunu ana bina ve daha önceki önce bizim iki sene önce bağlanmış olan Kumlu hattından biz ana binada Kara Süleyman'ın şartel yeri bellidir ve bunun yapılması için gereken e, gereken yapılmasını bizim buradaki hatta bağlanmasını arz ve talep ediyorum. Çünkü neden? Burada Kumlu'da kesilmiyor ve biz karanlıkta benim buradaki köylüm, vatandaşım, kardeşlerim. Bunu defalarca söylememize rağmen e, defalarca bizim e, elektrik kurum müdürümüze İlhan Bey'e söylem, söylenmiş olmasına rağmen ölçüm yapılacak diye biz burada Kumlu hattındaki ana binasında biz almayı istiyoruz ve arz ediyoruz. Bizim bu sorunumuz çözsünler.
Evet, bu çok önemli sayın izleyiciler. Az önce Paşaköy muhtarımızla da röportaj yapmıştık. O da on sekiz saattir elektrik olmadığını belirtti.
İki gün, evet.
İnsanlar burada mağdur durumda. TEDAŞ'ı bu konuda göreve davet ediyoruz. Ee, Enerji Bakanımızı da göreve davet ediyoruz sayın izleyiciler. Yani on sekiz saat az bir süre değil. İnsanlar hiçbir şeyini yapamıyor değil mi efendim? Yani, yani karanlıkta millet uzaya gitmiş.
Aynen efendim, ben zor durumdayım. Bu karanlıkta
Biz daha karanlıkta kalıyor yani köy halkımız. Halbuki ise burası Kumlu'ya kaç kilometre efendim bura?
iki kilometre efendim.
iki kilometre bitişik sayın izleyiciler.
Hayır e, Sayın Süleyman Bey, bunu demekten e, hani bunu demem gerekiyor ki Kumlu hattı ve ana binası benim köyümün Azgınlı'nın mahallesinin bitişi.
Evet. Oradan almak istiyoruz elektriği.
yüz ve yüz ve iki yüz metre.
Bu yüz ve iki yüz metre olan olan e, bağlantı ana binadan almak istiyoruz, ana hattan ve buna defalarca e, müdürlerimize, kurum müdürlerimize söylüyoruz. Halen daha bağlanmadı. En azındaki gelen Antakya'daki Antakya'dan gelen olan e, hattın hem e, ha, e, yükü hafiflemiş olur, hem biz bu bu arızalara maruz kalmayız.
Evet. Evet, biz mutlaka bu elektrik sorununun çözüme kavuşturulmasını istiyoruz sayın izleyiciler. Yani muhtar arkadaşımız diyor ki bizim mahallemizin e, sınırında diyor elektrik dağıtım merkezi içinden geçtiğini belirtiyor.
Evet, içinden geçiyor efendim.
E, bu buranın elektriği de Antakya merkezden geliyor. Bu bağlantının buraya yapılmasını istiyoruz. Biz de basın aracılığıyla bunu muhtarımızın sesini tüm dünyaya duyuruyoruz. Eklemek istediğiniz başka bir konu var mı muhtarım?
S- e, Sayın e, kardeşim, bizim bu artel yollarımızın asfaltlanması lazım. Kumlu Uzunköy arası, yani Kara Süleyman'ı dediğin zaman çoğu halk tarafından bilinmiyor ama Uzunköy dediğin zaman biliniyor.
Evet. Evet. Bilmiyor. Bilmiyor. Evet.
Uzunköy'le e, Kumlu arasındaki artel yolun, yolların yapılmasını istiyoruz. Ben bunu Büyükşehir e, Belediye Başkanı göreve davet ediyorum.
Evet.
Gelsin, görsün. E, yok efendim e, top bir gel, gelsin, gelsin kendisi yolları görsün, ondan sonra kendisi karar versin.
Bir gelsin yani köy, mahalleye dönüşen köylerin yollarını bir görsün. Evet, hendek oluşmuş sayın izleyiciler. Muhtar arkadaşımız mutlaka doğru söylüyor. Biz de bu yoldan geldik basın olarak, hendek oluşmuş arkadaşlar. Yani durarak ancak geçiyorsun. Yani e, durmadan oradan geçmek imkansız.
İmkansız.
Mut, hendek olmuş yani, çukur değil, kasis değil, artık hendek oluşmuş. Artı çamur burası sayın izleyiciler, mutlaka yapılmalı değil mi efendim?
Tabii ki ya, muhakkak yapılmalı.
Evet.
Ben onun için sizin huzurunuzda Büyükşehir Belediye Başkanı gelip görsün, onu göreve davet ediyorum. Ve Azgınlı Mahallesi'nin Uzunköy arasında artel yollarının yapılmasını. Ha, mahalle içinde Sayın e, Başkanım, e, ilçe başkanım, e, belediye başkanım o yapacaktır.
Evet.
Ve e, en kısa zamanda yapacağını e, söyledi ve yap yapılacak Allah'ın izniyle.
Evet. Evet sayın izleyiciler, Hatay Reyhanlı ilçesinde Kara Süleymanlı Mahallesi Muhtarı Mehmet Hatipoğlu ile röportaj yaptık. Kendisine başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Soracak bir şey, bir şey var mı Sayın? E,
Teşekkür ederiz efendim. Bütün genel soruları aldık. Ee,
başka eksik sorular varsa e, sorun.
başka başka soru soracağımız şey kalmadı.
E,
Genel olarak e, mahallemizin işte eksik hizmetlerinin tamamını röportajımın içerisinde izledik sayın izleyiciler. Bunları hepsini dile getireceğiz. Amacımız bu hizmetlerin yapılmasını sağlamak için yetkilileri e, göreve davet etmek.
efendim şunu da e, e, talep ediyorum Sayın e, Süleyman Bey. Bizim köyümüzün birkaç yıl önce, dediğim birkaç yıl önce, yirmi yirmi beş yıl önce buradan kadastro geçmiştir.
Evet, o sorunu unuttuk. Evet.
Bu kadastronun Herkes oturmuş olduğu olduğu parselde bu parsellerin tapusu verilecekti. Ne yazık ki ben dahil olmak üzere hiçbir kimsenin parseli verilmedi. Ve bu, bu, bu bunun bunun e, bir ele atılmasını rica ediyorum. Bunun herkesin e, herkese hakkı olan oturmuş olduğu bahçede hazine arazisi diye geç, geçmektedir. Bunun da e, kişilere devredilmesini arzu ettim.
Hiç kimsenin tapusu yok değil mi efendim?
Hayır efendim, hiç kimse tapu kullanmıyor.
Evet sayın izleyiciler, Türkiye'nin birçok yerinde aynı sorunla karşılaşıyoruz. Biz bu hazine arazilerinin üzerinde oturan hak sahiplerine uzun vadeli verilmesini istiyoruz. Tapularının verilmesini istiyoruz. İnsanlar buraya ecrimüsül ödüyor ancak mal sahibi olamıyor. Doğru mu efendim? Evet.
Evet, evet efendim.
Mutlaka bu konunun da torba yasasına girmesini istiyoruz. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak muhtar arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Var mı başka?
Ben teşekkür ederim e, Sayın e, Süleyman Bey.
Evet.
Burada ben talep etmiş olduğum e, muhtar muhtar binası, burada taziye evi ve düğün salonu, çocuk parkının olması mutlaka yapılmaz.
Evet. Bunlar mutlaka yapılmalı diyoruz.
Tabii biz hangi yılda yaşıyoruz?
Evet, bu zamana kadar yapılmalıydı muhtarım bunlar yani. Burası büyük bir köymüş. Bundan önce nasıl muhtar arkadaşlarımız bu hizmetleri yaptırmamış ben merak da ediyorum yani.
Tabii, e, tabii ki şimdi
Bu yani bu oy potansiyeli arkasında var yani.
arazimiz var. Bizim burada e, hazine ait olan arazi, arazimiz var olmasına rağmen e, talepte bulunduk. Bunu da e, gerek e, ilçe başkanı gerekse Büyükşehir Belediye Başkanı buna bir el atılmasını arz ve talep ediyorum.